Merhaba, ben Ahmet Dönmez. Yeni bir sesli yazıyla karşınızdayım. Cemaat içeriden adım adım 15 Temmuz'a nasıl sürüklendi başlıklı yazı dizisinin 3. bölümünü paylaşıyorum sizlerle. 19 Şubat 2021 tarihli bu yazının başlığı Gülen'in işaret ettiği o İbrahim kim şeklinde. Bu yazının orijinaline internet sitem ahmetdönmez.net üzerinden veya patreon.com'daki Ahmet Dönmez sayfasından ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu videonun altındaki açıklama bölümüne de yazının linkini ekleyeceğim. Dilerseniz o linke tıklayarak da yazıya ulaşabilir ve okuyabilirsiniz. Gülen'in işaret ettiği o İbrahim kim başlıklı yazı şu şekilde. Stockholm Center for Freedom olarak 2017 yılında geniş kapsamlı bir 15 Temmuz raporu hazırlamıştık. Darbe girişiminin birinci yıl dönümünde İngilizce ve Türkçe olarak bastığımız bu rapor için suçlamaların hedefindeki Gülen Hareketi lideri Fethullah Gülen'le de yazılı bir röportaj yapmıştık. Gülen'in cevapları içerisinde son derece ilgi çekici bir bölüm vardı. Şöyle diyordu. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın uzun zamandır bir darbe hazırlığı içinde olduğunu, buna matuf ciddi çalışmalar yaptığını duyuyordum. Uzun yıllardır tanıdığım bir esnaf arkadaşımın iş adamı olan oğlu buraya geldiğinde bana İbrahim diye bir iş adamı arkadaşından bahsetti. Dediğine göre bu İbrahim isimli şahıs Hulusi Akar'la ilişkileri çok iyi olan, ona baba diyecek kadar yakın olan birisiymiş. İşte o İbrahim bizim buradaki arkadaşına Hulusi Akar'ın ilk günden beri darbe niyeti olduğunu ve bunu mutlaka gerçekleştireceğini söylüyordu. Bu söylentilerin tesirinde kalıp o gece gerçekten emir komuta içinde bir darbe yapıldığını sanan bazıları da o teşebbüse iştirak etmiş olabilir. Biz SCF ekibi olarak, yani Stockholm Center for Freedom ekibi olarak bu açıklamayı kendi aramızda tartıştık. Çok önemli, dikkat çekici cümlelerdi. Fakat burada adı geçen İbrahim'in kim olduğunun açıklanması gerekiyordu. Bu haliyle eksik kalacaktı. Bu yüzden bu ismi kendisine tekrar sorduk. Fakat Gülen sözlerine yeni bir şey eklemeyeceğini belirterek İbrahim'in kim olduğunu açıklamadı. Soyadını paylaşmadı. Biz de SCF ekibi olarak bu haliyle açıklamanın çok spekülatif durduğunu ve rapor formatına uygun düşmeyeceğini değerlendirerek ilgili satırları röportajdan çıkardık. Gülen'in yukarıdaki sözleri raporda şu şekilde yer aldı. Ben de Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın uzun zamandır bir darbe hazırlığı içinde olduğunu, buna matuf ciddi çalışmalar yaptığını duyuyordum. Bu söylentilerin tesirinde kalıp o gece gerçekten emir komuta içinde bir darbe yapıldığını sanan bazıları da o teşebbüse iştirak etmiş olabilir.
Tabii nasıl bir hata yaptığımızı meseleleri araştırıp da bazı perde arkası bilgilere vakıf olduğumda anladım. Aslında Gülen orada kendini tartışmaya açmak pahasına çok önemli mesajlar vermiş. Henüz darbe girişiminin birinci yıl dönümüne yaklaşılırken kamuoyuna bir şeyler anlatmak istemiş. Bir tartışmanın önünü açabilecek bir çıkış yapmış. Fakat bu konu orada kaldı. Bir daha kendisi de temas etmedi. Aradan 4 yıl geçtikten sonra ilk kez bu yazı ile bu açıklama kamusallaşmış oluyor. Şimdi bu satırlara biraz mercek tutalım ve adı geçenlerin kimler olduğuna bakalım. Gülen'in uzun yıllardır tanıdığım bir esnaf arkadaşım dediği kişi Cahit Değerli. Kendisi son derece düzgün, itibarlı bir iş adamı. Bitlis Ahlat kökenli olup İstanbul Topkapı'da Merkez Kimya isimli bir şirketin sahibiydi. Aynı zamanda cemaatin en eski mütevellilerindendi. Fakat sonraları kenara çekildi. Şimdilerde yaşlı ve hastalıklarıyla boğuşan kendi halinde bir emekli. Gülen'in onun iş adamı olan oğlu dediği ise Mehmet Değerli. 2015 Ocak ile 2016 Haziran arasında Gülen'in ikamet ettiği çiftlikte kalan, ona bir takım bilgiler aktaran ve cemaati 15 Temmuz tuzağına çekmekle itham edilen şahıs. Onun arkadaşı olduğu söylenen İbrahim ise İbrahim Bilgehan Taşdelen. Peki kim bu İbrahim Taşdelen? Dikkatle okumanızı öneririm. Son derece ilginç ve sıra dışı bir kişilik. İsmi siyasi çevrelerle anılan bir iş adamı. İş adamı dediysem o tarafı karanlık biraz. Askeriyeden ayrıldığını söyleyenler de var. Ama ben buna dair bir kayda ulaşamadım. Onu yakından tanıyan bir eski dostu MİT elemanı olduğunu iddia ediyor. Ancak takdir edersiniz ki bunu ispatlamak da çok zor. Her neyse biz somut kayıtlara geçelim. Adı ilk olarak 2004 yılında yaklaşık 8 milyon TL'lik bir akaryakıt kaçakçılığı davasında gündeme gelmişti. Politex Petrol İthalat ve İhracat Limited şirketinin sahibi, Kurucular İnşaat ve ZRG Dış Ticaret'in de ortağı olarak geçiyordu. Gebze Ağır Ceza Mahkemesi'nde cürüm işlemek amacıyla teşekkül oluşturmak, resmi evrakta sahtecilik ve teşekkül halinde kaçakçılık suçlamalarıyla yargılandı. Fakat burada asıl önemli olan İbrahim Taşdelen'in ilişkiler ağıydı. İktidar Partisi AKP, MHP, bürokrasi ve bazı derin çevrelerle içli dışlıydı. Dönemin Ulaştırma Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı ve AKP kurucusu Kemal Albayrak, dönemin Gümrük Müsteşar Yardımcısı Hüseyin Hüsnü Güler ve o sırada MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin başdanışmanı olan emekli Korgeneral Altay Tokat'la yakın ilişkileri tespit edildi. Dava dosyasına göre bunlarla arasında rüşvet ilişkisi vardı. Örneğin Kemal Albayrak'a rüşvet olarak Passat marka bir araba aldığı öne sürülüyordu.
Dosyada para transferleri de vardı. Taşdelen ise rüşvet değildi, indirimli alması için yardımcı olduk diye kendini savunacaktı. Ancak bundan çok daha fazlası vardı. Mahkeme kararı ile polis İbrahim Taşdelen'in telefonlarını dinlemişti. 2003 sonundan 2004'ün ilk 5 ay arasında yapılan dinlemelere çok derin ve enteresan konuşmalar takılmıştı. Daha sonra bu tapeler Ergenekon iddianamesinin ek klasörlerine de girecekti. Buna göre Taşdelen zannedilenin çok ötesinde derin bağlantılara sahipti. Kendini MHP'li olarak tanımlıyordu ama bazı AKP'li bakanlarla çok yakındı. AKP dışında diğer siyasi partilerden, askeriyeden ve derin çevrelerden de kontakları vardı. MGK'da konuşulanlardan haberi olduğu gibi TSK içinde yapılacak yeni bir dizayn çalışmasının da göbeğindeydi. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın direktifleriyle silahlı kuvvetler içerisinde tasfiyeler yapılması ve yeni paralel bir istihbarat örgütü kurulması organizasyonunda yer alıyordu. Burada da emekli Korgeneral Altay Tokat'la beraber çalışıyordu. Altay Tokat o sırada Devlet Bahçeli'nin başdanışmanıydı. Daha sonra kamuoyunda Bombacı Paşa olarak anılacaktı. Bunun nedeni ise bizzat kendisinin itirafları olacaktı. 2006 yılında Şemdinli'deki Umut Kitabevi bombalaması olayı üzerine Aktüel dergisine röportaj veren Tokat, "O bomba mesaj içindi ama beceriksizce yaptılar. Bakın benim zamanımda ben de bomba attırdım. Bir iki kritik noktaya. Benim meselem mesaj vermek. Batıdan gelen memurlar, hakimler işin ciddiyetini anlamıyor. Çok koordineli ve iyi çalışmıştık. Baktım sonradan işler sakinleşince işi basite almaya çalıştılar. Rastgele dolaşıyorlar, şunu bunu yapıyorlar. Onun üzerine şunlar bir hizaya gelsin diye evlerine yakın bir iki yere attırdım. Ondan sonra anladılar ki çok dikkatli olmalılar diyecekti. Yani Paşa oyun kurmada, tezgah hazırlamada, algı operasyonu işinde ustaydı. Şemdinli'dekiler gibi beceriksiz değildi. Tıpkı daha sonra MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın gerekirse Suriye'ye 4 adam gönderirim, oradan Türkiye'ye 8 tane füze attırıp savaş gerekçesi üretirim diyeceği gibi Altay Paşa da bu işleri iyi bilenlerdendi. Peki İbrahim Taşdelen'le nasıl bir ilişkileri vardı? Bizzat Taşdelen'in telefon kayıtlarından ilerleyelim. 1 Nisan 2004 tarihinde bir MGK toplantısı yapılıyor. İbrahim Bilgehan Taşdelen toplantı sonrası Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'la bir araya geliyor. Makam arabasında bir yere gidiyorlar. Yıldırım Taşdelen'in yanında telefon görüşmesi yapıyor. Anlaşılan o ki bu ikili oldukça samimi. Çünkü Yıldırım onun yanında rahat rahat konuşuyor. Ne mi konuşuyor? Şimdi oraya gelelim. İbrahim Taşdelen Binali Yıldırım'dan ayrıldıktan sonra ortağı Esat Kurucu'yu arıyor.
Birkaç ay sonra akaryakıt kaçakçılığı davasında birlikte yargılanacakları Kurucu'ya Binali Yıldırım'ın bu konuşmasından bahsediyor. İşte biz de bütün detayları o görüşmeden öğreniyoruz. Taşdelen diyor ki, yolda gidiyoruz, şey aradı. Bugün MGK vardı ya, kulak misafir oldum. Tabii askerlerle tartışmışlar bugün. Kıbrıs konusu için askerler demiş, böyle bir hata yaptığınız zaman ipinizi çekeriz demişler. İşte Bakan Bey diyor ki, artık hala biz bu askeri diyor bir türlü diyor diskalifiye edemiyoruz. Bundan 3 gün sonra 4 Nisan 2004 tarihinde İbrahim Taşdelen X bir şahısla konuşuyor. Bu kez Altay Tokat'a verilecek hediye ihaleden bahsediyor. En tepedekiler bir hediye olsun diye bir ihale verecekler ona diyor. En tepedekilerin kimler olduğu kısa bir süre içerisinde anlaşılacak. 9 Nisan'da bu kez Gümrük Müsteşar Yardımcısı Hüseyin Hüsnü Güler ile telefonlaşıyor. 2 gün sonra yani 11 Nisan Pazar günü Cüneyt Zapsu'nun Abant'ta düzenleyeceği bir toplantı üzerine konuşuyorlar. Cüneyt Zapsu o sırada Başbakan Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanı. İbrahim Taşdelen, Zapsu'nun Başbakan Erdoğan adına emekli Korgeneral Tokat'a ciddi bir teklifte bulunacağını bildiriyor. Diyalog şöyle. Taşdelen, Pazar günü o toplantı var abi biliyorsunuz. Güler, söyledi paşa, dün de aradı. Kimler katılıyor? Taşdelen, Cüneyt Bey herhalde büyük ihtimalle. Bir de çok yakın bir iki insan daha var. Ciddi bir teklif olayı var abi. Bu teklifi işte bu pazar açıklayacaklar. Güler, teklif mi yapıyorlar paşaya? Taşdelen, Sayın Erdoğan vasıtasıyla. Altay Tokat'a reddedemeyeceği bir teklif yapacaklar. Gelelim oraya. 11 Nisan 2004. Büyük Abant Oteli. Toplantıya Cüneyt Zapsu, kardeşi Abdülaziz Zapsu, İbrahim Taşdelen ve emekli Korgeneral Altay Tokat katılıyor. Telefon kayıtlarına göre Zapsu bizzat Erdoğan'ı temsilen orada. İbrahim Taşdelen 2 gün sonra Esat Kurucu ile yaptığı görüşmede burada konuşulanları paylaşıyor. Taşdelen'in kendi ağzından dinleyelim. Dediler ki, paşam dediler, bir ricamız daha var dediler. Şu anda hükümet ile asker çok kötü abi. Çok kötü, çok kötü, aşırı. Dediler ki böyle böyle. Sayın işte abimizin, Recep Tayyip Erdoğan'ı kastederek, abimizin bir ricası var. Bir ekip kursun bizi. Görevlendirelim her bölgede. Türkiye'nin büyük bölgelerinde askeri olarak istihbarat birimi kursun. Tüm yetkilerle donatalım. Bir de dediler sadece yani bu ülkenin gelişmesi için. Bu ülkeye zarar veren birimlerle ilgili bir takım işte bilgiler falan toplayalım. Başına da sizi getirelim diye teklifte bulundular.
Dediler işte 300-500 falan filan. Şu bu kontrolleri sizin elinizde, gizli ödenek sizin elinizde. Neyse, Paşa ile yolda geliyoruz ikimiz beraber. Paşa'nın arabasını kullanıyordum. Baba dedim, yani bu saatten sonra bizim menfaatimiz senin siyasi geleceğin söz konusu dedim. Biz dedim parti olarak yani MHP bir daha başa gelemeyiz. Öyle bir şansımız yok. Bunu da dedim göz önüne al. Dikkatinizi çekerim. Erdoğan TSK içinde yeni bir yapılanma, bir çeşit gizli istihbarat örgütü kurmak için teklifi Altay Tokat'a yapıyor. O sırada Bahçeli'nin danışmanı olan emekli paşaya. Daha sonra Şemdinli bombalamasını savunacak ve geçmişte sırf hakim ve savcıları hizaya getirmek için evlerinin yakınına bomba attırdığını övünerek anlatacak olan paşaya. Erdoğan'ın bu tür ihtiyaçları çok eski yani. İhtiyaçlarına bulduğu yöntemler de bu yöntemleri hayata geçirmesi için ortaklık kurduğu çevreler de eski. Ve aracı olan kişi de kendini MHP'li olarak tarif eden İbrahim Taşdelen. Kimin eli kimin cebinde. Neyse devam edelim. O toplantıdan sonra Altay Tokat kolları sıvıyor. Aslında Tokat'ın hayali MİT müsteşarı olmak. Bu toplantılarda bunun üzerinde durulduğu da belirtiliyor. Fakat öncesinde TSK içinden ama illegal, gayri nizami bir istihbarat örgütü kurmak üzere çalışmalara başlıyor. Dinlenemeyen, şifresi kırılamayan 5 ayrı telefon ve 5 ayrı hat istiyor. Bunu ekibine dağıtacaktır. Bu isteği kabul ediliyor. Bunu da İbrahim Taşdelen'in 14 Nisan'daki telefon konuşmasından öğreniyoruz. Fakat daha sonra ne oluyor? Muamma. Muhtemelen 2 ay sonra akaryakıt kaçakçılığı operasyonunun olması ve resmi telefon dinlemelerinin mahkemeye yansıması üzerine bu operasyon rafa kalkıyor. Bu arada bir yandan Gebze'deki akaryakıt kaçakçılığı süreci de devam etmektedir. Taşdelen bürokrasideki bazı engelleri aşabilmek için Altay Tokat'ı devreye sokmaktadır. Bunun karşılığında kendisine bir cip de alıyor. 17 Nisan'da Altay Tokat ile Taşdelen arasında bir telefon görüşmesi oluyor. Burada rüşvet olarak nitelenen araba için konuşuyorlar. Daha önce Honda marka arabada anlaşılmış fakat Tokat Paşa Toyota RAV4 istiyor. Diyalog şöyle. Altay Tokat: Hani bu Honda dedik ya. Taşdelen: Ha evet abi babacım. Tokat: Peki onu RAV4'e çevirsek ne olur? Aynı fiyat, ben baktım. Taşdelen: Ne babacığım? Tokat: Toyota RAV4, RAV4. Taşdelen: Tamam babacığım olur.
Birkaç gün sonra ikinci bir toplantı daha yapılıyor. Bu kez en ağır toplar da geliyor. Ankara'daki bu toplantının tarafları bizzat Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Altay Tokat. Böylece en tepedekiler kimmiş onu da görmüş oluyoruz. Burada kendisine en yetkili ağızdan teklif yapılıyor. Asker ile hükümet arasında köprü olması da isteniyor. 27 Nisan 2004 tarihinde üçüncü bir toplantı organize ediliyor. Bu kez Tokat'ın kendi ofisinde. Dönemin Başbakanlık Müsteşarı Ömer Dinçer'le bir araya geliyorlar. İbrahim Taşdelen aynı gün akşama doğru yaptığı telefon görüşmesinde bu toplantının içeriğinden bahsediyor. Erdoğan ve Abdullah Gül'le yapılan görüşmenin devamı niteliğinde olduğunu söylüyor ve ya bir gelsen çok güzel şeyler var da yaşaman lazım, inanılmaz şeyler var ifadelerini kullanıyor. Nedir bu kadar güzel olan? Taşdelen şunları söylüyor. Abi ne yapsın baba? Var ya tapıyorlar resmen. Kur'an çarpsın. Hükümetle asker arasında köprü ya şimdi. Şimdi bu Tayyip Bey'le de bazı şeyleri var. Bir görüşmeleri oldu Abdullah Bey'le. Ömer Bey geldi bugün babanın yanına. Ömer Dinçer. Buralardan anlaşıldığına göre Gebze'deki akaryakıt kaçakçılığı işi de bu ekibe yol vermek için göz yumulan işlerden birisiydi. Bu dinlemelerden 2 ay sonra Kocaeli Emniyeti düğmeye basarak akaryakıt kaçakçılığı operasyonunu yaptı. Ancak kısa süre sonra İl Emniyet Müdürü Ercüment Özbeyli merkeze alındı. Tıpkı 17 Aralık operasyonu gibi yani. Aslında AKP döneminin çoğu yolsuzluk operasyonları birer mini 17 Aralık gibidir. Hep yolsuzluk yapanlar korunmuş, onları ortaya çıkaran bürokratlar ve polisler ise cezalandırılmıştır. İbrahim Taşdelen'in Emniyet Müdürü Özbeyli'nin görevden alınması için AKP'li bakanlar Abdülkadir Aksu, Osman Pepe ve Vecdi Gönül nezdinde girişimlerde bulunduğu, Altay Tokat'ın da bu iş için devreye girdiği daha sonra yine resmi telefon kayıtlarından ortaya çıkacaktı. Savcılık da önce hapis cezası istediği Altay Tokat ve diğer bürokratlar için kısa sürede ek bir mütalaa ile takipsizlik kararı verecekti. Sonradan hepsi bu dosyadan bir bir yırtacak ve olayın üzeri örtülecektir. Bu arada 3 yıl sonra İbrahim Taşdelen ve Altay Tokat'ın Hakkari'li ünlü uyuşturucu kaçakçısı Hikmet Serdar'la da konuşmaları dinlemeye takıldı. Bu kez bir başka soruşturmada Hikmet Serdar'ın telefonları dinlenmekteydi. Hikmet Serdar, Taşdelen'le yaptığı görüşmede Ankara'da jandarma istihbaratta görevli Yarbay Mustafa Nail Pekiner'le olan diyaloglarını anlatıyordu. Bir başka dinlemeye göre Serdar Pekiner'i evinden de aramış ve not bırakmıştı. Altay Tokat ise soruşturma çerçevesinde savcıya verdiği ifadede Serdar'ı bölgede görev yaptığı dönemde Hakkari'den tanıdığını ifade etti. Savcı Tokat ve Pekiner hakkında delil yetersizliğinden takipsizlik verdi.
İbrahim Taşdelen ve Altay Tokat ile AKP'nin görüşmelerinden 3-4 ay sonra Ağustos MGK'sında meşhur Gülen'i bitirme kararı imzalandı. Ve işte o İbrahim Taşdelen yıllar sonra bizzat Gülen'in ağzından karşımıza çıkacaktı. Mehmet Değerli 2015 başında bir gün elinde çok önemli bilgiler olduğunu söyleyerek Fethullah Gülen'le görüşüyor. Ve o tarihten sonra orada Gülen'in ikamet ettiği kampta kalmaya başlıyor. Ta ki 2016 Haziran'ına kadar, yani 15 Temmuz'dan bir ay öncesine kadar. Sonra o meş'um ve melun olaylar olacak, ülkede milyonlarca insan mahşeri tadacak, bağ bahçe viran olacak ve Türkiye bir uçuruma doğru hızla yuvarlanacaktır. Ve Gülen 2017 Mayıs ayında SCF'ye gönderdiği yazılı cevaplarında uzun yıllardır tanıdığım bir esnaf arkadaşımın iş adamı olan oğlu buraya geldiğinde bana İbrahim diye bir iş adamı arkadaşından bahsetti. Dediğine göre bu İbrahim isimli şahıs Hulusi Akar'la ilişkileri çok iyi olan, ona baba diyecek kadar yakın olan birisiymiş. İşte o İbrahim bizim buradaki arkadaşına Hulusi Akar'ın ilk günden beri darbe niyeti olduğunu ve bunu mutlaka gerçekleştireceğini söylüyordu diyecektir. Dikkatinizi çekmiştir. İbrahim Taşdelen Altay Tokat'a da baba diye hitap ediyordu. Demek ki Hulusi Akar'a da baba diyordu. Yukarıdaki dinleme kayıtlarından İbrahim Taşdelen'in AKP üst yönetimiyle bağlarını, MHP çevresini ve askerlerle ilişkilerini gördünüz. Derin olayların içinde ne kadar olduğunu, iş bitiriciliğini, ayartıcılığını, hediye ihalelerle, rüşvetlerle birilerini nasıl bağladığını, bu tür karanlık organizasyonlardaki becerisini gördünüz. Bunlar hem medyaya hem Ergenekon iddianame dosyasına yansımış bilgiler. Bütün bunlara rağmen cemaat adım adım nasıl 15 Temmuz'a sürüklendi? Mehmet Değerli'nin İbrahim Taşdelen'le nasıl bir ilişkisi vardı? Mehmet Değerli kampa nasıl geldi? İçeride bulunduğu 1,5 yıl boyunca Gülen'e ne anlattı? İbrahim Taşdelen'den ne tür mesajlar taşıdı? İşte bu dizide bunları anlatacağım. Bu yazı ile bu noktaya şimdilik bir çıpa bırakalım. Daha sonra burayı yaprak yaprak açacağız. Fakat öncesinde bazı isimlere mercek tutmamız gerekiyor. Onlar anlaşılmadan bu mesele anlaşılamayacak. Ardından buraya ve o önemli soruya geri döneceğiz. Cemaat içeriden adım adım 15 Temmuz'a nasıl sürüklendi? Evet, 19 Şubat 2021 tarihli Gülen'in işaret ettiği o İbrahim kim başlıklı yazı bu şekildeydi. Dinlediğiniz için veya videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yazı dizisinin bundan sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.